Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı güz dönemi dersleri artık sisteme yüklendi, e-kampüse yüklendi. Derslerinizi artık çalışabilirsiniz. Birinci sınıftaysanız zaten derslerinizi üniversite seçti. Dersler burada arkadaşlar. E-kampüsten artık çalışabilirsiniz. Diğer sınıflardaysanız, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıflardaysanız derslerinizi kendiniz seçtiniz. Derslerinizi artık çalışabilirsiniz. E-kampüse öğrenci girişinden giriş yaptığınız bilgilerle giriş yapabilirsiniz. Buraya giriş yaptığınız bilgilerle e-kampüse de giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi sisteme girelim, e-kampüse bir giriş yapalım. Güz dönemi dersleriniz burada. Buradan derslerinize ulaşabilirsiniz. Derse gire tıklayarak dersin içeriğine girip ders materyallerine ulaşabilirsiniz. Buradan ders çalışabilirsiniz. Güz dönemi için kaç tane dersiniz varsa burada görünür. Aşağı doğru kaç tane dersiniz varsa genelde altı yedi tane olur. Ders muafiyetiniz varsa beş tane olur. Alttan kalan dersiniz varsa biraz daha fazla olur. Buradan artık derslerinize çalışabilirsiniz. Bir de canlı dersleriniz var. Canlı derslerle ilgili şurada bakın bilgi var. İsterseniz canlı ders saatinde canlı derse canlı olarak katılabilirsiniz. İsterseniz de canlı ders tekrarlarını daha sonra izleyebilirsiniz. Canlı derslerinizin tarihlerine şuradan ulaşabilirsiniz. Şurada takvim var. Takvime tıklayarak buradan görebilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Şu an için canlı derslerinizin saatleri, tarihleri belli olmamış arkadaşlar. Burada herhangi bir şey görünmüyor. Çok yakında canlı dersleriniz başlar. Burada görürsünüz hangi tarihte, hangi saatte hangi dersiniz var. Burada görürsünüz. İsterseniz tarih ve saatinde canlı derse canlı olarak katılabilirsiniz. Şurada bilgisi var bakın, yirmi yedi Ekim Pazartesi günü canlı dersleriniz başlıyormuş. Yani gelecek hafta başlıyor. Canlı derslerinizin tarihleri, saatleri de şurada belli olacak. Buradan takip edersiniz. Şuradaki takvime göre canlı dersleriniz yapılır. Canlı derslere canlı olarak katılmak zorunlu değil. Tekrar söyleyelim. Daha sonra buradan canlı derslerinizin tekrarlarını izleyebilirsiniz. Ders materyalleriniz içerisinden müsait olduğunuzda daha sonra da izleyebilirsiniz. Sınavda dersi geçmeniz için canlı dersler çok etkili oluyor. Canlı derslerinizin tekrarlarını mutlaka izlemenizi tavsiye ederiz. Burada geçmiş senelerin canlı ders tekrarları var. Bunları da izleyebilirsiniz isterseniz, vaktiniz varsa. Geçen senenin iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı güz dönemi canlı ders tekrarları var. Şuraya tıklarsanız iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört güz dönemi canlı ders tekrarlarına da ulaşabilirsiniz. Son iki yılın canlı ders tekrarlarını burada bulabiliyorsunuz. Bu senenin canlı dersleri de çekildikçe buraya yüklenecek. Bu seneninkileri mutlaka izleyin arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, canlı dersler hem konuları anlamanızda hem de sınavda dersleri geçmenizde çok etkili. Buradan diğer ders materyallerine de ulaşabiliyorsunuz.
Çıkmış sınav soruları var. Sorularla öğrenelim var. Alıştırmalar var. Şöyle yukarı doğru baktığınızda kitaplarınızın üniteleri var. Kitaplarınızın P D F olarak e-kitapları var. Şurada videolar var. Bunları izleyebilirsiniz. Etkileşimli içerikler var. Sınava hazırlık için gerekli tüm materyaller burada var arkadaşlar. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Şurada sınavlar kısmına tıklarsanız ara sınavlar için deneme sınavları var burada. Bunları da çözebilirsiniz. Dönem sonu sınavları için denemeler var. Şu an öncelikle ara sınavlara gireceğiniz için öncelikle ara sınavların denemelerini çözün. Bu sınava katıldıktan sonra, ara sınava katıldıktan sonra da dönem sonu sınavı denemelerini çözersiniz. Vize sınavları için, yani ara sınavlar için ders kitaplarınızın yarısından sorumlusunuz. Ders kitabınız sekiz üniteden oluşuyorsa ilk dört ünitesinden sorumlusunuz. Buna göre ara sınavlara çalışın. Bu şekilde derslerinize buradan ulaşıp çalışabilirsiniz. Sınava kadar hazırlıklarınızı buradan yapabilirsiniz. Şimdi son olarak sınavınız ne zaman? İlk sınavınız, ara sınavınız ne zaman, ona da bakalım. Şöyle akademik takvimden sınav tarihlerine bakarsak. İlk sınavınız, ara sınavınız, güz dönemi ara sınavınız altı yedi Aralık. altı yedi Aralık'ta güz dönemi ara sınavına gireceksiniz. Buna göre hazırlıklarınızı yapın. Sınav tarihiniz altı yedi Aralık arkadaşlar. Daha sonra final sınavına gireceksiniz. Güz dönemi final sınavınızın tarihi de on yedi on sekiz Ocak iki bin yirmi altı. Buna göre hazırlıklarınızı yaparsınız. Gelişmeleri yine kanalımızdan takip edebilirsiniz. Buradan videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımıza abone değilseniz mutlaka abone olun. Gelişmeleri kaçırmayın. Buradan her konuda videolar paylaşıyor olacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın. Çalışmalarınızda ve sınavlarınızda başarılar dileriz.